Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum, dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik cik cik cik, Fatmacık cik cik cik. Sen bu oyundan çık. Elmayı soydum, başucuma koydum. Ben bir masal uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum, dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik cik cik cik, Fatmacık cik cik cik. Sen bu oyundan çık. Mandalinayı soydum, başucuma koydum. Ben bir masal uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum, dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik cik cik cik, Fatmacık cik cik cik. Sen bu oyundan çık. Limonu soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum, dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik cik cik cik, Fatmacık cik cik cik. Sen bu oyundan çık.